Obezite cerrahisi obez hastaların tedavisi için çok kıymetli bir yöntemdir. Ancak tedavi sonrası dönemde eğer eski alışkanlıklar devam edecekse obezite cerrahisi de bir yere kadar yardımcı olur ve o yerden sonra obezite cerrahisi sonuç vermez ve hastalarımız ilk 5 yıllık dönemde %70'e varan bir oranda tekrar obez olabilirler. Bununla ilgili yapılan çalışmalar göstermiştir ki bu sadece bir öncü başlangıçtır. Yani ne demek istiyorum? Siz obezite cerrahisi olduktan sonra ameliyat olduğunuz dönemdeki alışkanlıklarınızı bırakmazsanız ilerleyen dönemde de tekrar obez olma ihtimaliniz vardır. Bu nedenle ailenin desteği, birlikte yaşanılan kişilerin hastaya yardımcı olması ve alışkanlıkların tamamen değiştirilmesi esas başarıyı getiren faktördür.
Başlığını hocam, onu da söyleyeyim.
Çıkın, çıkar oradan. Obezite cerrahisi aslında insanlar için yeni bir hayatın başlangıcı kabul edilebilir. Kişinin özgüveni geri gelir, alışkanlıkları gider ve aslında belki de ikinci baharımızın başlangıcıdır.